Merhaba, günaydın arkadaşlar. Dediğimiz gibi borsada seçim öncesi 9 işlem günü kaldı. Acaba başımıza daha neler gelecek? Acaba daha nerelere kadar düşecek bu borsa? Özellikle bazı hisseler, özellikle bazı beklentimizin büyük olduğu hisselerde bu düşüş daha nereye kadar sürecek? Şurada 1, 2, 3, 4, 4 yerden dip olmuş. Yani tekniğimiz o kadar kuvvetli değil ama yani burada bir dip arayışı var diye tahmin ediyoruz. Ford aynı keza daha nereye kadar düşecek? Şişe cam aynı keza daha nereye kadar düşecek? 100 günlük, 200 günlük ortalamaya gelmiş, çarpmış. Arkadaşlar dün akşam yayınladığımız video çok hoşumuza gitti. Hani sigarayı bırak hisseye gel. Europower'la başlamak istedik. Hani neden? Europower bebek, o da yeni başladı. Biz de yeni başladık, sigarayı bıraktık. Hemen hemen 40 gün oldu. Gelecek hafta Cuma günü 44 gün olacak. Bunun da videosunu sizlerle yayınlayacağız cumartesi veya pazar günü. 44 günlük her gün bir paket sigara fiyatına Europower biriktirmeye başlamış bulunuyoruz arkadaşlar. Tabii bu hisse daha sonra değişebilir. Yeni bir hisse konulabilir. Portföy büyüdükçe hisseler de arttırılabilir. Altın konulabilir, dolar konulabilir. Buna siz karar vereceksiniz. Sizin portföyünüz olacak. Ama dediğimiz gibi gelelim konumuza. Seçim öncesi 9 iş günü borsamız açık olacak. Daha neler olacak arkadaşlar? Hani bana sorarsanız, yani yatırım tavsiyesi değil bunlar. Ben kendi düşüncemi söylüyorum şu an. Ben de şu an yedek akçe kalmadı. Yani şu şişe cam 36 liradan gelip şöyle 32 liraya kadar düşse yok, para yok, ekleyecek para kalmadı ne yazık ki. Yani şuralarda bir hayli ekleme yaptım. Artık bu hak ettiğini aldı. Ford Otosan'da 100 günlük ortalamanın delinip aşağıya düşeceğini pek sanmıyorum. Umarız düşmez. Yani büyük bir sıkıntı olmaktan sonra, örneğin seçim ertelenmedikten sonra, örneğin ekonomide köklü bir şeyler değişmekten sonra pek daha düşeceğini sanmıyorum. Vestel Beyaz zaten Avrupa'ya bağlı. Resesyonla alakalı diye düşünüyoruz. Beyaz eşya ihracatla alakalı diye düşünüyoruz. Sasa'yı biliyorsunuz. Patronun söylemlerinden sonra şöyle bir düzeltmeye başladı. Bu her zaman buralarda kalacak gibi. Yani seçim sonrasına kadar buralarda kalacak gibi görünüyor. 95'lere falan düşeceğini pek sanmıyorum. 100 civarlarında kalacaktır. Hektaş'ı biliyoruz. O da Sasa gibi. Hektaş'ın yeni yatırım haberleri gelebilir. Hektaş güzel yerde, alım yerlerinde. Kontrolmatik fazla biriktirmiyoruz zaten. Çok fazla lotumuz yok. Yani daha da düşeceğini de hani belki kontrolmatik düşse de ekleme yapmayacağım arkadaşlar. 130'larda 120'lere kadar hani şu 200 günlük ortalamaya kadar düşer mi? Pek sanmıyorum. Kontrolmatiğin patronu alım yapıyor. Sürekli olarak alım yapıyor. O yüzden düşürmüyorlar. İstemir derseniz bu stratejik bir firma, şirket, hisse olduğu için, demir cevheri hissesi olduğu için bunun hakkında bir yorum yapamıyorum ama geldiği noktaya bakar mısınız arkadaşlar? 51 liradan, 54 liradan 30 liraya kadar düşmüş. 200 günlük ortalamayı delmiş, aşağısına sarkmış. Daha da nereye düşsün? TAV Havalimanları işletmeciliği, bu da 200 günlüğün ortalamanın altına sarkmış ama sanki böyle yaz aylarında turizm açıldığında, ki giderek açılıyor, ikili üçlü dip yapmış, şuna bak. Yaz aylarında daha da bu geri yükselecek gibime geliyor arkadaşlar. Astor hepimiz biliyoruz. Bir toparlanma evresinde. Çok çok düşsün düşsün Astor 44-45'lere düşer. Daha da fazla düşeceğini sanmıyorum. Oradan geri toparlar diye tahmin ediyoruz arkadaşlar. Europower'ı takip ediyoruz. Bu hafta tavan bozacak diye düşünüyoruz. Green Türk bu hafta yine tavan bozacak diye düşünüyoruz. Dediğimiz gibi endeksimizde seçim öncesi son 9 işlem günü, acaba bu işin sonu nereye varacak, nereye evrilecek? Biz yine videolarımızı sizlerle paylaşmaya devam edeceğiz. Özellikle hafta içi kısa videolarımızla karşınızda olacağız. Yayınlamamızı istediğiniz videolar varsa, bir arkadaşımız fon videosu istiyordu. Fonla karşılaştırma hisseleri. Bizim de pek bilgimiz yok fonlarla alakalı ama bir 3-4 ay önce bir 3-5 günlüğüne fon alıp geri satmıştım. Yani fonlarla alakalı bayağı bir spekülasyon var. Yani fon yöneticilerin çok para kazandığı, bizim arada verdiğimiz vergiler, komisyonların çok fazla olduğuyla alakalı açıklamalar vardı. O yüzden pek fona girmek istemedim. Yani fon almaktansa örneğin Hektaş, sadece Hektaş alıp biriktirmek sanki daha mantıklı geldi bana. Ama yine de fonlarla alakalı da bir araştırma yapıp bir video yayınlayabiliriz. Beklediğiniz bir, düşündüğünüz, daha çok merak ettiğiniz şeyler varsa arkadaşlar yorum yazın. Bakalım biz de eğer ilgimizi çekerse tabii ki biz de cevaplamaya çalışırız. Ya da bilmiyorsak bile bilenlerin bilgilerini sizlerle paylaşmak isteriz yani. Bu sigarayı bırak hisseye gel meselesinde sizden rica ediyorum. Yani en azından o videoyu paylaşıp bunu daha fazla kişiye yayalım. En azından belki karşılıklı bir Cem Yılmaz'ın dediğiyle sinerji oluşturarak 3 kişi 5 kişi sigarayı bıraksa, 3 kişi 5 kişi örneğin ayda 1000 lira bir köşeye atsa kötü mü olur? Bence hiç de kötü olmaz arkadaşlar. Umarız devamı gelir. Ben tekrar sigaraya başlayacağımı düşünmüyorum. İnşallah düşünmüyorum. Sigaraya başlamadığım sürece Europower'a O haftalık 7 paket sigara parasını atacağım arkadaşlar. Bir de şöyle düşünelim. Sigarayı bırakmadığınızı düşünün. Sigara içmeye devam ediyorsunuz. Ama her sigara içtiğiniz bir gün için bir paket sigara parasını da yine hisseye atıyorsunuz. Bu da kötü bir şey değil. En azından kendinizi şartlamış oluyorsunuz. Ben sigara içiyorsam, bu mereti içmeye devam ediyorsam çocuklarımın geleceğinde bu yatırımı yapmaya devam etmem gerekiyor diye düşünebilirsiniz arkadaşlar. Bu konuyu da konuşalım tekrar.